Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani bugün sizlerle birlikte LABUBU açıyoruz.
Birlikte yapabiliyoruz.
Ee, Ben şu siyah istiyorum.
Ben de şu kırmızıyı.
Secret.
Ben de şunu istiyorum.
Ben Secret istiyorum.
Ben de şunu.
Secret hadi bakalım. O zaman Öykü açsın önce.
Ben bunu istiyorum.
Tamam Öykü, önce Öykü açsın.
Ya da ben bundan istiyorum.
Tamam önce Öykü açabilir mi?
Bundan istiyorum ben.
Tamam ondan istiyorsun. Aç bakalım. Hadi bakalım. Ay çok merak ettim.
Bekle. Gözünü kapat.
Şöyle aç.
Arkadaşlar gözünü kapat. Şimdi açın.
Ha, Secret çıktı Öykü'ye.
Evet.
Bakalım bana ne çıkacak. Paketlerimi şöyle koyalım. Ben en çok Secret'ı sevdim.
Ben de.
Secret güzel bence.
Bunlar kardeş olsun bence.
Ee, hadi bakalım.
La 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 la.
Öykü, Öykü çıkar oradan. Ne çıktı?
Aynı çıktı.
Arkadaşlar şunun tatlılığı.
Aynı çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar kamera var diyorlar ne
Öyle sen Kamile mi?
Hamle diye bir şey yok. Arkadaşlar ve diğerlerini de açmak istiyorum ben. Hadi bakalım.
Ben de. Ben
Hayır şu benim. Dur dur önce seninkileri açalım. Önce seninkileri açalım ha.
Hı hı.
Al. Hadi bakalım aç. Dur ben açayım mı?
Aa, Buradan açılıyor. Buradan açılıyor.
Önce ben açabilir miyim?
Aa.
Ne olur ben açayım.
Aa.
Niye?
Islak mendili içinde de şey.
Hadi bakalım ben açıyorum arkadaşlar ıslak mendilimi. Ve ıslak mendili. Ben açıyorum ıslak mendil. Oh. <laughs> Islak mendile bakar mısınız? Ay bismillah. Şöyle.
Bakalım.
Arkadaşlar iki dakika, iki dakika videoyu. Evet arkadaşlar geldim. Yorucuydu. Ay. Şöyle. Kendimi prensesim.
Ben kendimkini açtım. Bak.
Açtım onu.
Hı hı.
Arkadaşlar benimki şöyle.
Arkadaşlar.
Müslüm abi helalinden kazanacağı işler yapıp babasının olurunu almanın derdindeydi.
Baba.
Hayatını değiştirmeye
Hayır var.
O ne?
çalışıyordu ama
Bakın.
Bakayım.
fıtratını değiştiremezdi.
Gençler, bak şu topu birbiriniz için oynayın oğlum.
Var. Hayır var.
Birbiriniz için ya, eğlenmek için oynayın.
Dur bakacağım. Hayır dur.
Bak yardımlaşmak en önemlisi.
Şimdi
Yardımlaşacaksın. Arkadaşının açığını
Baba bu dünkü değil mi?
Dur bakayım.
kapatacaksın. O yoruldu mu?
Evet.
Sen daha çok koşacaksın.
Tamam dur ver bunu.
Ama asla, asla arkadaşını yalnız bırakmayacaksın.
Tamam bak. Dur vereceğim bırak. Dur lan. Tamam hangi araba ondan dur.
Şöyle.
Hangi araba? Ha?
Ee, sonra rujumuz.
Seç hangisinde?
Şöyle.
Bunda.
Mesele kahraman olmak değil oğlum. Bak bunu unutmayın.
Tamam ver lan bana. Tamam dur bakayım.
Mesele ne biliyor musunuz mesele? Mesele kahramanlar yaratabilmek. Anladınız mı?
Ha, bunu açalım.
Mesele bu. Anlaşıldı? Anlaşıldı.
Tamam dur gitsin o zaman. Al.
Hadi çocuklar. Hadi aferin bravo size. Hadi bakalım.
Açıl artık açıl. <laughs> Parçalandı.
Geçmiş olsun çocuklar.
Arkadaşlar şuna bakın.
Oy kolaysa.
Makyaj malzemesi.
Ne yaptın?
Benimkilere bakar mısınız?
Üslubumu duyan kimse iş vermiyor. Kadir resmen her yere millemiş beni.
Bilseniz yüz çeşit var.
Çok sıkıldım artık çalışmak istiyorum.
Bizim telefon çalıyor.
Ya kızım ben de zaten Allah'tan çocuklar var. Burada oyalanıyorum işte onlarla.
Evet.
Şöyle.
Abi.
Ha.
Ben içine koyuyorum geri.
Eşref'in mahkemesi ne olacak sence?
Labbular açtınız mı?
Ha.
Aa iyi hatırlattın ha.
Öykü de açtı mı?
Benim de karnım acıktı.
Aha.
Yürü.
Kamerada.
Abi.
Ah Irmak bana eşref meşref deme.
Bakın.
Duymak istemiyorum ben.
Labubum. Ve bir videomuzun sonuna geldik.
Abi saçmalama.
Geldik.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Uzatacak mısın? Hayır
Görüşürüz.
Bay bay.
uzatacaksan benim işe diyorum sana.
Ve aşağıdaki linkine basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyorum.